Şimdi kiminle akşam yemeğine çıkarsın şöyle değerlendireceğiz. İkimiz beraber çıkıyoruz. Kavga gürültü çıkmasın.
Bence de tamam. Tamam anlaştık.
İkimiz beraber çıkacağız o kişiyle, tamam mı?
Ben de onu diyecek. Tamam.
64, 73 adaydan 64 tane varmış. Hakan Altun, Kaan Kazgan. Hakan Altun'la gideriz abi.
Hakan Altun.
Kaan Kazgan'ı tanımam etmem.
Ben bunları tanımıyorum. Bunlar niye çıkıyor?
Bu Batman oynamıştı bir ara. Ben oradan biliyorum. Jurgen Klopp da Liverpool'un iyi bir teknik adamıdır.
Ya ne konuşursun bu adamla?
Belki bak bu adamla hiçbir şey konuşmam, tamam mı? Bu adamı derim ki hani sen niye oynadın falan. Çok da iyi değildin.
Sen niye?
Gömerim bir yani, anladın mı? Ama bu adamla oturdum mu? Fenerbahçe'yi ikna ederim ben bu adamı. Hiç bilemedim, milli takıma ikna ederim. Bu adam olur yani. Ülkemin geleceği için veya takımın geleceği için. Ahmet Çakar, İrem Derici.
Ahmet Çakar.
Ahmet Çakar ama şimdi şöyle bir şey var.
Ne?
İrem Derici ile goy goy muhabbet döner.
Ya İrem Derici'nin sapıklıklarıyla ben orada sabredemem yani.
Tamam mı? Hayır abi, şimdi goy goy döner en azından. Ama Ahmet Çakar ya mesela düşsene bizim abi kaşık kirlendi. Kaşığı püf, tükürüyor <laughs> öyle temizliyor falan. Bilirsin o videoyu. Bilirsin gözlüğünü temizleyişini. Ahmet Çakar'ın.
Ahmet Çakar diyorum ben. Fotoğraf atarım, story sonra kalkarım. <laughs>
İyi, peki İrem Derici ile de goy goy Ahmet Çakar. Chat'te Ahmet Çakar dediği için. Jeff Bezos, Esrar.
Esra'yı da.
Oğlum Jeff Bezos bir bahşiş bıraksa o alttan alırım ben onun bahşişi. Geçinirim bir iki ay.
Ya
Esra Erol'la ne konuşacaksın abi?
ne bileyim böyle spesifik izdivaçlar falan varsa onları dinlerdik, onları anlatırdık.
Abi yok ya. Jeff Bezos'la ama Jeff de yani şimdi
Ne konuşuyorsun sen bu adamla?
chat Jeff Bezos dedi. O yüzden bak şöyle bir şey var.
Tamam o zaman. Tamam,
Atıyorum sen bunu seçtin, ben bunu seçtim. Chat karar verir o noktada.
tamam anlaştık.
Ben de Jeff dedim. Jeff Bezos abimle aldığı oraya koyduğu baş. Aa.
Bunu ben bilmiyorum. Chat karar versin.
Abi şimdi şöyle bir şey var. Ben Messi ile konuşmak isterim ama Messi de ya o sırada otistikliği tutarsa hani böyle bir bana şey derse give me va vovo, give me va vovo derse bana.
Düşünsene böyle hareketler falan yapmaya başlıyor, rezil ediyor bizi restoran.
Abi Messi ile ama bir story atarım. Elon Musk'la story attım mı ülkenin siyaset işlerine karışmış olurum. Messi ile attım mı öyle olmaz. Ama Ronaldo abim küserse
Ya Ronaldo.
Ronaldo'yu kıskandırmaca yaparız. Kıskandırmaca yaparız Ronaldo'yu. Messi ile gittik. ABD kongre binasını basan boynuzlu adam mı Yılmaz Özdil mi? Abi bu adamın anlatacağı hikaye...
Bu ne ya?
Bak ben sana bir şey diyeyim. Şu adamın anlatacağı hikayeyi hiç kimsede yoktur bu adamdaki hikaye.
Semiramis Pekkan.
İlber Ortaylı tabii ki. İlber Ortaylı tek değil ama.
Tabii şimdi ne?
İlber Ortaylı tek değil ama. Birisiyle gelsin.
Celal Hoca'yla.
Evet.
Ama bir şey diyeyim mi? İlber Ortaylı'yla edemem abi sohbet falan. Adam öyle şeyler söyler ki ben mal olduğumu anlarım ya. Çok yani.
Ama story. Story yapar.
Abi sen story gözüyle bakıyorsun. Biraz da o akşam yemeğindeki sohbeti düşünsene.
Ben kiminle hava atabilir?
Bu adam 4-5 saat oturdun. 4-5 saat oturdun. Gerçi şimdi öbür taraftakinin de mimikler belli olmuyor. Şaka yaparsın gülmez, sarmaz. Ama mesela İlber Hoca'yı güldürdün. Düşünsene. Şaka yaptın, İlber Hoca güldü. Ananı sikeyim, 200 IQ espri.
İbrahim Selim.
Bu adam talk show yapan mı yoksa bizim şeyleri değerlendiren mi?
Talk show.
Dizileri değerlendiren mi?
Talk show yapan.
Ah lan öbürü olsun.
Çok benziyorlar değil mi?
Evet çok benziyorlar ya. Ama bu adamla da sohbet sarar. Hocam Nadal iyidir ama bu ablayı da tanımıyorum.
Chat karar ver.
Ne diyorsunuz chat? İkisini de tanımıyorum. Bu ne yapar ne eder bilmiyorum. Yani Nadal'ı biliyorum, tenisçi olduğunu da zaten fotoğraftan da belli oluyor. Ama Nadal aslında bir ara dünya şampiyonu falan filan olduysa havası atılır. Bence de Nadal. Bence de Nadal. Abi Cem Yılmaz'la var ya goy goyun içinden geçersin.
Aa, <laughs> Cem Yılmaz ya.
Gülmekten gülmekten yemek yiyemezsin. Bir de yanlışlıkla o gazozu püskürtürsün ufaktan. Net Cem Yılmaz. Öbürü gerek bile yok. Barbaros Şansal mı Ceylan Ertem mi?
Ceylan Ertem bir şarkı okur bize.
Abi bir şarkı okur. İçmeyen adama içirir bak. Anıma yazılmış. Safiye Soyman mı? Bak bu kadın yabancılar da komik ama <laughs> ben şimdi dil bilmediğimden çok.
Safiye Soyman düşünsene. Bak Bülent Ersoy falan geliyor yanında, Banu falan geliyor.
Safiye. Aa diyorsun abla bizi de ortama soksana falan.
Düşünsene. Yani.
Beraber şeyle kaza yapıyorsun.
Burcu Esmersoy.
<laughs> O ufak motorla kaza yapıyorsun. Motorumlusu araçla. Ay, Jose Mourinho abi Fenerbahçe'nin teknik direktörü bu adam şu anda.
Ayta Sözeri. Ayta Sözeri. Ayta Sözeri ya.
Hayır saçmalama.
Şey,
Saçmalama Jose Mourinho. Lütfen Jose Mourinho deyin. Ne olur Jose Mourinho'ya sen de ikna ol. İkna ol lütfen. Fenerbahçe'nin teknik direktörü bu adam. Şu anda dünyanın bu adam Ronaldo'nun teknik direktörü bilme Jose Mourinho dendi. Chat'te dedi.
Tezin denmedi de neyse.
Dendi dendi.
İbrahim Tatlıses.
İbrahim Tatlıses diyelim. Bir çiğ köfte gömeriz.
Hiç de sevmem ama.
Aa, Nebahat Çehre.
Aa, abi hem Aşk-ı Memnu'da anneyi oynadı hem Muhteşem Yüzyıl'da anneyi oynadı.
Yani muhteşem güzel oynadı. Yani Nebahat Çehre'dir yani. Ben Sıla'yı hiç sevmem. Bu arada bu adamla benim oturmam gerekiyor. Çünkü bu adam mide ameliyatları yapıyor.
Bu adam neci?
Mide ameliyatları yapıyor bu adam. Ağır Yaşamlar var ya TLC'de.
Şaka yapıyorsun.
O işte mide ameliyatları yapıyor.
Oradaki hoca mı?
Aynen o.
Aa.
Ben de şeyim, diyetisyenim, o yüzden bu adamla oturmam lazım.
Bu adamla sohbet de çok sarar. Bir dakika ya, şuradaki şey.
Sarar bu arada gerçekten.
Şuradaki kapıyı darlayıp darlayıp gidiyor. Bu adam hem şey sohbet sarar.
Evet.
Düşünsene TLC hikayelerini anlatacak.
Hem bana iş bulur bu arada.
Hem de oradan bir iş çıkartırız biz. Oradan bir iş buluruz, bir şey yaparız.
Bence de bu adam. Kesinlikle.
Pep Guardiola'yı, Will Smith'in şu attığı tokadın hikayesini var ya.
Ben bilmem.
Sabaha kadar konuşuruz. Sabaha kadar. Der işte kardeşim kafama tıktı, şöyleydi böyleydi bilmem neydi. Onu bir anlatır. Sabaha kadar dinleriz. Pep Guardiola. Git Manchester City'yi oynatmaya devam et.
Kerimcan.
Türkan Şoray'a özür diliyorum. Müge Anlı ya.
Müge Anlı.
Müge Anlı. Hem filtresiz görmek isterim bir.
Ya Hülya Avşar'la oturup aşağılatacak mıyız kendini? Tarkan düşünme.
Aa! Aa!
Abi anlayabiliyorum seni şu anda. <laughs>
Aa! Abi Fatih Terim ya. Tarkan'ı çok severim.
Ya Tarkan manyak mısın?
Abi Tarkan bak, sabaha kadar Tarkan ama oğlum Fatih Terim'in anılarını falan dinlesene, düşünsene.
Sen deli misin? Bir şey söyle. Chat imdat. Ya ama Tarkan bir şarkı okur be.
Fatih Terim'in öyle haklısın ama Tarkan'ın konserine de gidebiliriz. Ama Fatih Terim'de yemeğe çıkmışsın şimdi tabii diye falan bir anlatacak orada. Yıkacak seni orada. Abi chatte Tarkan diyor.
Sen bilirsin.
Chatte Tarkan diyor. Yapmayın.
Yani Tarkan abi delirme.
Yapmayın. Fatih Terim. Fatih hocam.
Ya Tarkan 10 milyon dolara bile çıkmıyor konsere ya. Kendine gel.
Fatih hocam özür diliyorum. Özür diliyorum. Chat ve Refika'nın azizliği, yapacak bir şey yok. Çok özür dilerim.
Yani
Tarkan'ı da severim ama. Seda Sayan mı Serenay Sarıkaya mı?
Seda Sayan. Seda Sayan kesinlikle.
Niye ya?
Niye düşünüyorsun? Seninle yemek yiyip ne yapacaksın?
Abi yani sohbet muhabbet edeceksin.
Ya Seda Sayan'la bir muhabbet olur. Ben çorap kadınıyım.
Abi Seda Sayan'ın sohbeti beni aşmaz, beni açmaz ya. Siz konuşursunuz, ben dinlerim.
Ya saçmalama ya. Serenay'ın sohbeti mi açacak seni?
Sen... Abi Serenay şu an Netflix'teki tüm dizilerde oynuyor. En azından bir şeyler anlatır.
Yani bence sen Serenay güzel bir kadın olduğu için onunla oturmak istiyorsun.
Chat karar versin. Chat karar versin. Chat karar versin.
Seda Sayan'ın sohbeti sarmaz beni ya. Onlar konuşur ben dinlerim gibi olur yani.
Bacım diyecek sana bir anda, bak nasıl güzelleşiyor ortam.
Serenay'dan de chatten Serenay kolu geldi.
Evet. Olsun.
Bu arada bacım diyerek beni bir ikna ediyordun az kalsın.
Bacım.
Fatih Altaylı çok konuşur. Sezen Aksu arada bir müziği patlattı mı ben orada uyurum artık ben orada.
Evet.
Bayılırım orada direkt.
<laughs> Uyurum.
Aa. This is Britney bitch.
Değil mi?
Jennifer Lopez ya. Hem şimdi yeni bir dizi film gibi bir şey de çıktı onun. Anlat daha fazla Britney kalmadı be abla. Şener Şen sanki ya.
Yıldız Tilbe.
Abi Yıldız Tilbe dinlersin ama
Ya böyle aşklarını falan anlatacak böyle.
abi Şener Şen'in anlatabil... Oğlum Şener Şen yani Türk televizyonu bu adamla başladı. Düşünsene o adamın anlatacağı şeyleri. Bu adamda öyle bir hikaye vardır ki kitapta yazmaz bu adamdaki hikaye.
Chat, chat karar ver. Bir şarkı okur Yıldız Tilbe.
Chatten şakasız Şener geldi. Şener Şen abi. Üstad ya bir kere. Ezgi Mola var ya kakara kikiri bir akşam yemeği yenir.
Bence de.
Özcan Deniz havalı havalı oturacak.
Özcan
Benim canımı sıkacak. <laughs> Abi.
Acun.
<laughs> İkisini de hele, ikisini de hele.
Aynen aynı pozda ikisi de çok komik.
İkisi de Fenerbahçe'nin şeyi galiba. Fenerbahçe bu da statta falan mı vermiş bu pozu? Ama Acun var ya yani düşünsene yemekten sonra abi diyeceksin hani şey atıyorum mesela Beşiktaş'ta yedin, Galataport'ta yedin mesela, tamam mı yemeği?
Aynen.
Beşiktaş'ta yedin. Abi işte eve gideceğim de şuradan ben bir taksi attım. E atla oğlum tekneye Üsküdar'a kadar bırakayım. Anladın mı? Acun'la onu yaparsın.
<laughs>
Ali Koç masada sana bir şey satar abi. Acun'u seçtik ya. Deniz Akkaya, Jerry, bu adamı bilemedim. Ama tipi çok tanıdık lan. Komedi momedi diyor, Netflix diyor.
Bu adam oyuncu.
Bu adam bence iyi bir komedyen bu adam.
Oyuncu bu adam.
Deniz Akkaya sanki son zamanlarda bir sıkıntılar bir şeyler vardı sanki bu kadında.
Bence de. Ama bilmiyorum, emin ol.
Öyle bir muhabbet vardı, riske almayalım. Abi Yılmaz Erdoğan sana bir şiir okur.
Madonna. Madonna.
Ama ben sana bir şey diyeyim mi? Yılmaz Erdoğan bile bana Madonna derdi ya.
Bence de.
Madonna abi ismi var bir kere ya. Oo, Erman Toroğlu ya. Bu adamla var ya. Bu adamı bir duble içirdin mi bir de oradan sonra dinle artık sohbeti. Bir tane doğru info olmaz.
Abi. Diğerine bakmadım bile, özür dilerim eğer üstad biri ise.
Dilim ya.
Abi kesinlikle Celal Hoca.
Celal. Celal'im.
Celal Hoca hem beni aşağılar hem de kakır kakır güleriz. Nuri Hoca'yı ben, yani Nuri Hocam saygım var. Ama orada içeceğe bir şey atarsın. Bir şey olur. Yok yani.
Bu kim?
Aa, Refitül. X de senin işine yarıyor.
Ay evet.
Kerimcan'ı da sen seversin yani. Ben burada Yunan amcamı tercih ederim ama.
Kerimcan seviyorum.
Kerimcan'ı da zaten yine senin için seçmiştim az önce.
Ya iş mevzusundan ben de aynen.
Sen... Abi bir de bu adam mesela onca zayıflatma bilmem ne sana bir beynini açacak senin bu adam yani.
Evet, ilaç gibi gelir.
Kerimcan'la Nişo Soko Lezo yani.
Neşe Sokalezi.
Onu benle de yaparsın. Gel biz Yunan amcamdan devam edelim. <sighs> Ceylan Ertem bizi efkara sokar ama şu Will Smith'in harbiden Tokat'ın arka hikayesini dinlemek isterim bir ya. Ama çıktık yemeği anlatmadı, ayıp olur. Cem Yılmaz. Direkt Cem Yılmaz.
Yılmaz kesinlikle.
Direkt Cem Yılmaz.
Hmm,
Bak İlber Ortaylı'nın şeyinden korkuyorum.
bir yere kadar.
Bir anda benim cahil olduğumu anlarsa.
Aşağılamasından.
Evet, cahil olduğumu anlarsa
Cahil olduğumu anlarsın.
onu anladığı anda o akşam evi bana zehir olur.
İlk baktığı anda anlayacak tamam.
Bir şey anlatacak, bir şey anlatacak. Mal mal bakacağım. Ha cahil bu ya diyecek, tamam mı? Ben bittim orada. Yere beni hani göm beni oradan sonra aşağı kata gönder beni. Ama İbrahim Selim anlatır bir kere talk show'da şu olduydu, bu olduydu. Hadi size 2 bilet vereyim. Gelin bir şey izleyin orada.
Tamam.
Ben cahil değilim, İlber Ortaylı demiş chat. İlber Hoca'yı da dinlerim ama sadece dinlerim yani, karşısında konuşamam, o sıkıntı. Ama biz akşam yemeğine çıktık. Konferans olsa İlber Hoca direkt. Ama İlber Hoca ya. Bilemedim, sen seç Reftül.
Chat sessin.
Chat İlber Ortaylı diyor. Ben bilemedim şu an.
O zaman. İlber o zaman ya.
Değil mi? Gel burada Tarkan'ı seçelim. Ahmet Çakar'ın benim kaşığı tükürerek temizlemesinden aşırı korkuyorum.
Bence. Tamam. Tarkan.
O gözlüğü, sen gözlük temizleyişini bilmiyor musun Ahmet Çakar'ın?
Biliyorum, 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 biliyorum.
Ahmet Çakar gözlük. <laughs> Geliyor, geliyor. Dur, gözlük <laughs> geldi. Ses niye yok lan?
Ha?
Bak. <laughs> Gördün mü? Düşünsene <laughs> kaşıkta bir leke var dedin, bir şey dedin. Ahmet Çakar şu hareketi bir çaktı sana.
Baksana ne kadar eğleniyor sofradakiler.
<laughs> O da doğru ya.
Herkes gözlüğünü çıkartıyor.
Vallahi adam sıraya soktu gözlüğü. <laughs> Of. Aa.
Burada seçti.
Gitmiş. Hayır. Ahmet Çakar'la Tarkan'ı seçmedik.
Tarkan'ı seçti.
Öyle mi? İyi güzel.
Evet.
Abi
Acun ya.
bak Messi aslında, tamam mı? Adam Goat yani. Ama Acun'un işte o lükslük mükslük. Acun senin yiyeceğini içeceğini şey yapmaz. Messi sürekli şey sorar hani ne yiyeceksin ben de onu yiyeyim.
<laughs>
Hani Messi onu kollar yani, anladın mı? Kardeşim sana şunu söyleyeyim, ortaya da şunu yaptıralım demez. Acun abi onu yaptırır. Hatta Acun abi geldiğinde masa hazır olur. Ama Messi öyle olmaz yani. Messi bir de oturacaksın, millet fotoğraf çektirmeye çalışacak. Sürekli darlarlar yani.
Aynen. Acun abi ya.
Ama Acun'u da karşısında Acun'u da seçmek. Gerçi Acun'la tanışan da Türkiye'de ünlü oluyor abi.
Yani ünlü olma şansın var.
Messi ile story atsam, Messi ile story atsam
Unutulursun. Herkes atıyor.
yani millet der ki şop yaptın ama de. Ama Acun bir tık daha inandırıcı olabilir.
Bence de Acun.
Bir de Acun abinin telefonundan kendimi takip ederim. Abi kusura bakmayın, çok fazla Ronaldo fanatikliği içeriyorum. Hakan Altun, İbrahim Tatlıses. Hangisinden müzik dinlemek istersen?
Ya ben İbrahim Tatlıses'i pek sevmiyorum ya.
Hangisinden müzik dinlemek istersen? Ben de Hakan Altun'un o yanık sesinden bir müzik dinlerim ya. İbrahim Tatlıses de iyidir ama İbrahim Tatlıses de sanki çok fazla çiğ köfteye gömülürüz gibi geldi. Hakan Altun'da bir balık yenir gibi sanki. İbrahim Tatlıses hani şey diyebilir, Doritos'u mu seversin falan. Biz Hakan Altun.
Ne Bahçeli.
Ben buna sen oy veriyorum, tamam mı? Ben buna senden dolayı oy veriyorum yani.
Vay Sultan.
Abi Jose Mourinho'dur ya. Jose Mourinho'dur ya.
Yani seveme eleyelim bence de artık.
Jose Mourinho'dur abi. Çok fazla şeye doğru gidiyor. Jeff Bezos mu? Aa, bak. İşte. Bu adamın hikayesi, anlatacakları beni çok yani sabırsızlaştırıyor artık. Ama Jeff Bezos. Jeff Bezos da kafa açar sanki ya. Yok abi. Bu adam kongreyi basmış ya. Kongre binasını basmış. Sezen Aksu'dan özür dileyerek Celal Şengör diyorum.
Celal.
Celal Hoca benim cahilliğimi de öğrendikten sonra öyle bir alay eder ki benimle. Ben bile çok fazla gülerim.
<laughs> Evet.
Ben bile çok fazla gülerim.
Çok beğendim.
Bir de Celal Hoca var ya, öyle bir yemek yer ki o sırada. Ben de onunla alay ederim yani, anladın mı?
Müge.
O benim cahilliğe laf eder. Ben de onun boğaza laf ederim falan. Oradan ödeşiriz. Müge mi? Madonna. Müge.
<laughs> Peki.
Madonna. Müge. <laughs> Ne?
Düşünsene ben şimdi diyetisyenim ve Celal Hoca da çok yiyor. Ortamı düşün.
Oo, Celal Hocam dikkat edelim biraz boğaza falan dersin mesela.
<laughs>
Celal Hoca oradan senin IQ'ya laf eder.
IQ.
Senin o... <laughs>
O varoş kokunu.
Müge mi? Chat'te Müge mi? Saçmalamayın lan, Madonna lan.
Ya ne yapacağım Madonna'yı ya?
Aa.
Hadi Müge. Müge.
Neyse en azından şey dinleriz abi. Zaten kaybettim. En azından o hani bulma hikayeleri falan onları dinleriz yani bir.
Yani. Bir Polo ailesini anlatır bize.
Abi Ezgi Mola ile güldük eğlendik dedim.
Hadi bana.
Kakır kakır güldük eğlendik. Arkadaşlar ikisini de bilmiyorum.
Azra Kohen.
Chat'e bırakıyorum direkt. İkisini de tanımıyorum. Bu abi komedi Netflix dizisinde takılıyormuş. O yüzden kesin bunun dizisini izlesem gülerim gibi. Dizisini filmini izlesem gülerim gibi geliyor. Azra Cohen'i hiç bilmiyorum. Arkada kitaplar falan var. Abi sağ dedi, chat dedi bu arada, ben değil. Şimdi Şener, bak Şener hocamın anlattıklarını sabaha kadar dinle. Kültür, adam ayaklı kitap, ayaklı ansiklopedi.
Safiye Soyman abi.
Ama Safiye Soyman eğer masaya Bülent Ersoy'u çağıracaksa chatte Şener diyor ama. Refidül. Biz kültür insanıyız.
İyi siz de. Siz biliyorsunuz. Ezo. Ezo Mola.
Harbi mi diyorsun?
Eliyorum. Evet ya.
Yunan ya.
Ya bir noktada sıkar biliyor musun? <laughs> Konuşma.
Harbi mi diyorsun?
Ezgi Mola ya. Çete sor.
Abi. Ben de Ezgi Mola diyeyim hadi ya.
Ya çete soracak bir şey yok burada da.
Ben de Ezgi Mola diyeyim ya.
Ezgi Mola ya.
Çünkü dediğin gibi ama şu hani neyse Ezgi Mola ya. Ezgi Mola abi. Güldük eğlendik onu düşündüm ya. Ya ne olur Müge Anlı'yı eleyelim artık.
Müge Anlı.
Finale gidecek şimdi Müge Anlı ya. Müge Anlı izleyecek bunu, bu kadar meraklıysanız geleyim diyecek ya.
Çete sor.
Ne olur abi. Will Smith falan diyelim ya.
Çete soralım. Çete soralım.
Chat ne olur Will Smith ya. Abi Müge Anlı demeyin artık. Will Smith dendi. Gerçekten Will Smith dendi.
Pekala.
Ne olur Jose Mourinho olsun.
Tamam.
Nebahat Çehre'yi zaten yani izliyorsun, ediyorsun. Bırak Jose Mourinho ile ben.
<laughs> Her gün görürüz.
Jose Mourinho'yu ben şu derbide ne yapacağız onu bir konuşayım bir.
İyi tamam.
Ayda.
İyi. Hı,
Şimdi bence Cem Yılmaz.
bence de ya.
O masadaki kakara kikiriyi hayal edebiliyor musun o masadaki?
Evet evet abi Cem Yılmaz.
O kahkaha tufanını. Abi bir sonraki dizide filmde bizi de gör falan.
Cem Yılmaz ya düşünmeyin.
Tarkan'dan iki tane dudu dudu bilmem ne alırsın.
Dudu. Lıkır lıkır. <laughs> Şeyler.
Lıkır lıkır alırsın bir.
Kuzu kuzu.
Abi bir şey diyeceğim. Ben bu adamı niye bu tura kadar getirdim anlamadım ama.
Ya ele artık. Gerçekten ele artık şu adamı. Ama Hakan Altun da değil yani artık.
Abi ama adam kongre basmış ya. Adam kongre basmış. Bu adamın düşünsene ne kafayla yaptın onu bilmem ne. Düşünsene yemekten çıktın hadi bir de şu binayı basalım dedi falan. Beraber gittin bina bastın.
Peki tamam hadi. Ne basmak neyse. Hmm.
Ya İlber Hoca'dan çok fena mobbing yiyecekmişim gibi. Çok fena zorbalayacakmış gibi geliyor beni. Çok severim kendisini. Çok çok bak çok korkuyorum.
Korkuyor musun sen?
Çünkü
O zaman Acun Ilıcalı yemeyecek misin?
nasıl?
Fakirliğinle.
Abi Acun Ilıcalı zaten beni yemeğe çıkardıysa o ısmarlıyordur abi. Ben Acun abinin olduğu yerde ben param cüzdan mı çıkartırım yani?
Hayır canım. Onu demiyorum yani. Neyse tamam.
Acun abinin hikayeleri dinle. Oradan bir atla tekneyle bir turla. Ne bileyim işte jet ski'ye binelim Acun abi.
Ben çete sormak istiyorum.
Jet'e binelim Acun abi. İlber Ortaylı ama benim yüzüme bakacak. E bıçak cahil bakıyor ya diyecek bana. Bitti orada. Benim şey bitti. Ben oradan sonra artık bir su alabilir miyim? Soğuk olsun. Buz at içine falan. Chat İlber Ortaylı diyor.
Gerçekten mi?
Evet. Acun bence ya Reftül.
<laughs> Bence de Acun ya.
Bence Acun ya. İlber Hoca'dan korktuğum için.
Özür dilerim.
Yoksa çok severim kendisi. Çok korkuyorum. Ben sana sormadan buna basabilir miyim?
Basabilirsin.
Yani şu adamla akşam yemeği yedikten sonra sen komik bir adamsın ama bu adam bilimiyle güldürüyor.
Celal Şengör.
Bilimiyle, ilimiyle güldürüyor bu adam. Kusura bakmayın.
Hayır ya mimikleriyle bile güldürüyor. Durarken bile gülüyorum ben ona.
Arkadaşlar Azerbaycan'a gelemiyor.
Ezomola.
Ezgi Mola ya bu arada. Will Smith'in tokat hikayesi de tamam artık. Çok getirdi. Aa.
Cem Yılmaz.
Bence de Cem Yılmaz ya. Celal Hoca'yı çok seviyorum. Aşırı gülüyorum. Sürekli gülüyorum ama Cem Yılmaz'ın yani o masada saatin kaç olduğunu anlayamazsın böyle, anladın mı? Gülmekten, kahkaha atmaktan. <laughs> Ya bu adam finale götüreyim mi?
Sonunda elendi artık.
<laughs>
Ele artık.
Aa, ama Ronaldo da yok ya Acun abi sen bile Ronaldo dersin burada ya. Kusura bakma da yani. Sen bile Ronaldo dersin abi. Futbol, ikisiyle de futbol konuşacağız. Ronaldo'nun tüm hikayelerini dinlerim. Sabaha kadar dinlerim.
Reftül hangisiyle daha çok kahkaha atarsın? Hadi bakalım.
Cem Yılmaz'la.
Final Ronaldo ve Cem Yılmaz oldu.
Cem Yılmaz.
Şaka yapıyorsun.
Ya ne yapacaksın Ronaldo'yu ya? Uf, hatırlamayacaksın.
Abi Ronaldo. Ronaldo. Adam dünyanın en iyi futbolcularından biri. Adam tarihler yazmış. Bilmem neler, cartlar curtlar.
Dünyanın en iyi komedyeni var yanda da. Biriyle güleceksin, biriyle sadece öyle konuşacaksın.
Aç Fundamentals'ı gül.
Bu tarz.
Aç Netflix'ten Diamond bilmem neyi gül.
Benim burada fikirlerim önemli değilse ben defolup gidiyorum o zaman.
Ya abi Ronaldo ya. Ya Ronaldo bak, Ronaldo'yu ne kadar görüyorum. Cem Yılmaz'ın bir bak Cem bir dakika bir şey soracağım.
Size soralım.
Chat'e sormadan önce. Chat çünkü Cem Yılmaz dedi. Bir şey soracağım.
O zaman.
Tamam mı? Seni ikna etmeye çalışıyorum. Chat'i ikna edemeyeceğim.
Hayır.
Chat ne olur sizde Ronaldo. Yani abi bak Cem Yılmaz'ın şimdi şeyine gidersin, tamam mı?
Hayır.
Cem Yılmaz'ın konserine, konser değil de ne oluyor bunların? Gösteriyesine gidersin. O parasını verirsin, izlersin.
Ben de.
Ama Ronaldo'yu öyle yakalayamazsın. Bu adamın oynayacağı futbol da bitmek üzere.
Ya git maç izle ya.
Bu öyle bir şey değil.
<laughs> Maç izle abi.
Nefika yapma. Ronaldo. Abi şu an üzerimde Ronaldo forması var.
Chat.
Şaka mı bu? Bu şaka mı? Şu an üzerimde bile Ronaldo forması var. Şimdi fark ettim.
Bakalım ben mi Ronaldo mu?
Chat Ronaldo yazısı geldi chatten. Chatten Ronaldo yağ yazısı geldi.
Yazıklar olsun. Yazıklar olsun.
Ya Refika.
Ona. Seç tamam, lanet olsun ya.
Şefika.
Allah belanızı versin hepinizin. Hiçbir şey hak etmiyorsunuz zaten.
Su.
Ya ben gelmiyorum bu buluşmaya. Ronaldo sen ben buluşmasına.
Abi yeter. Yani gerek bile yok. Biz Ronaldo abimle takılırız.
<laughs> Gerek bile yok ben.
Kusura bakma da Ronaldo yani adam, anladın mı? Cem Yılmaz da tamam, güldük eğlendik. Ama Ronaldo ya.
Ben Cem Yılmaz'la gidiyorum.
İyi siz orada sohbet mi? Ama Cem Yılmaz da şimdi ona da biraz o benim kafamda kalır. Ronaldo ile eğlenemem o zaman. Siz oradayken. Abi Ronaldo'nun bir de ama Ronaldo orada mesela şey yapar mıydı acaba ya? Bu sene yeme...
Ya Ronaldo eğlenemeyeceğim zaten.
Hani Ronaldo ile oturdun, Ronaldo ile oturdun, orada kola içiyorsun, göz kola da.
Eğlenmiyorum.
Hani hayırdır ama su iç falan. Yapar mı öyle hareketler? Yapmaz ya Ronaldo. Eskiden olsa yapardı, şimdiki yapmaz. İyi seçim, iyi seçim chat, iyi seçim.